Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizler bir rüya yanımda rüyamda diyecektim neyse. Yanımda Rüya ablam var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada şey yapmayın, bu evde balkonda çekiyoruz videoyu. Zaten karşı komşular pencereden siyah yüzlü birisi bize mi bakıyor? Oradan korkuyoruz o taraftan. Neyse şimdi bugün ne yapıyoruz?
Yani
Gülmeme challenge yapıyoruz zaten, siz görüyorsunuz şu ekranı. Yani. Ve gülmeme challenge... Ben niye şuraya baktım neyse. Şimdi bu gülmeme challenge'da gülünce tabii cezasız olmaz. Burada size Türkiye'nin en acılarından bir birisi olan
şey vardı ya, acıları yürüyor <laughs> korkmuyorum.
korkmuyorum. Bu arada bakın arkadaşlar, bir tanesi o kadar acı ki.
Şöyle göstereyim.
Turuncu, bakın renk değişimini görebilirsiniz.
Şöyle
Bu arada düşüyor şunu. Ben bir tadına bakayım dedim, acıdan öldüm ve kocaman ısıracağız.
bir kase var. Şimdi en çok gülen, yani bildiğim bu videoyu izledim ben. Bayağı kahkaha attım. Yerin dibine girecek kadar güldüm. Hemen bir tane acı biber yiyorum. Ve ve yine yanımıza şöyle gördüğünüz gibi yine su aldık. Yani ne olur ne olmaz.
Aynen.
Boğazımıza kalır, çok acı olur falan. O yüzden yine suyumuzu aldık. Şimdi artık videomuzu izlemeye geçiyoruz. Hazır mısınız?
O zaman geç.
bir, iki, üç. Siz de bizimle beraber bu challenge yapabilirsiniz.
Üç geç. Evet.
Başlayalım.
Başlayalım.
Şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Yemek okuyoruz. Yemek istemiyorum. Bu arada mesela şöyle yapmak bak. Yapmak var.
Tamam, hadi izlemeye başlayalım.
Ama konuşmamız lazım. Sen az önce biz bu videoyu çekmeye çalışırken sen buna gülmüşsün ama konu acı biber olunca gülmüyor.
Gülünce bir daha gülmeme gerek yok.
Çocuk ezildi.
Gülün gülün.
Bu arada şu ifade geldiği anda acı biber yiyoruz. Ya da şok.
Gül gül. Rüya abla gül.
Bir dakika şu an.
Rüya abla gül gül.
Bir dakika şu an. Şimdi devam arkadaşlar. Kardeşim bir şey istedi de. Şu arka frene basıyorsun. Evet tamam. İfade geldi.
Ne ifadesi?
İfade geldi. Yemin ederim.
Hayır, böyle yaptım. Ne alaka?
Hayır. Dedim böyle e yapınca gülmüş oluyorsun. Ye.
Hayır, şey.
Bana ne? Kural başlıyor, bana ne? Yiyeceksin. Şey ifade geldiği anda gülüyorsun. Böyle oluyor.
Ya ama ben
Bana ne? Kular böyle ye.
ama bunun hepsini yemem. Bunu baştan söyleyeyim.
Aynen ısıracaksın ama kocaman ısıracaksın. Öyle yapmak yok.
Bak şu kadarını alırım bakın. Şu kadar, şu kadarını alayım.
Aynen o kadarını al. Aynen al.
Suyumu yanıma alıyorum da.
Çok acı, yemin ederim ki çok acı arkadaşlar.
Size anlatamayacağım bir derecede acı var.
Sizce?
Suyun biterse getir bak lütfen.
Ha.
Senin suyunu içerim.
Isır hadi. Isıramıyor.
Bak şu kadarını alacağım, göstereyim ben.
Isırsana.
Şu kadarını yani şuradan.
Tamam aldım. Ha dişin izi, izi geçiyor hadi. Zaten çok acı.
Acı değil mi? <laughs> İç şunu, iç, iç. Bitirme. Tamam gitti, o kadar yeter, yeter.
Tadı.
Yarısını iç. <laughs> Ne demek ya?
Tadı o kadar çok kötü ki.
Bu arada şu ifade geldiği anda şey yapıyoruz, tamam mı? Bana da öyleydi.
Tamam hadi devam edelim.
Allah dur düşüyordum. Komik değil yani.
Hala dilimde o şey uyuşma var.
Ben şu an zor tutuyorum. Hmm. Bana da güleceğim gibisine geliyor.
Hadi gül abla.
Güldüm, güldüm, bitti. Sen sabahtan beri bana öldürdün artık. Senin için de bitti canım.
Tamam.
Ben de sana vereyim. Şöyle acı biberimizi takdim ediyoruz.
Suyumu ver.
Suyumuzu da yine yanına şöyle, şöyle takdim ediyoruz.
Ay çok kötü. Arkadaşlar iki yüz kişi için, iki yüz kişi için yiyorum. iki yüz.
iki yüz değil, iki yüz, iki yüz yirmi.
Ha aynen. Yok iki yüz on sekiz.
on sekiz, yirmi diyelim gitsin.
O aynı anda söylüyorum. Bak iki üç deyince on sekiz diyeceğim. bir, iki, üç, on sekiz.
on sekiz.
Tamam hadi. iki yüz on sekiz diyecektik ama neyse.
Hadi hadi.
Yiyorum bir.
Isır, ısır, ısır. Bir şey olmaz, su içersin. Benim şu an hala dudağım yanıyor.
Öleceğim şimdi. Benimkini niye az durdurdun?
Az doldurmadım.
Bir. Ben Adana ilişki kadar alayım dedim, öldüm abi.
Hadi iç.
Tamam bir.
Ay hadi ya.
İç mi?
Hadi ısır işte hadi ya.
<laughs> İçiyorum tamam. Tamam içeceksem.
Hadi çok arkadaşlar şike var. Çok şey uğraştı.
Tamam hadi, tamam hadi. Tamam.
Ya bu ne? Yalıyorsun, yapıyorsun.
Bak şuraya kadar ısıracağım, tamam mı?
Isır göreceğim. Isır, ısır.
Tamam. İnanmıyorum ucu arkadaşlar. Ay ısırıyorum, gel gel tamam.
Bu ne? Ucu hala ucu hala.
Ya sen ne bu kadar ısırdın?
Tamam hadi ısır.
Abi bak şu kadar ısırayım, tamam mı?
Ben şurasını aldım böyle.
Tamam ısırayım. Olur mu arkadaşlar?
Al. Onu geri şuraya bırak. Abartma.
Öldürüyorlar beni, yardım edin.
Mahalle şöyle gördüğünüz üzere ısırıldı yani. Tamam tamam.
Ayağımı yalayacağım, o kadar şey çok kötü. <laughs>
Tamam.
Tamam suylarımız şurada.
Devam ediyoruz.
Bravo. Hı? Hı. Şu an ben şöyle yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Hala dilim damağımda olacak.
Düşecek bu. Ama çok kötü düştü, ben ağlardım. Ka geri, gör, geri dönecek kafanı çarp. <laughs> Aa, güldü! Güldü!
Sen de güldün.
Hayır!
Hayır.
Yanlışlıkla videoyu dedim. Bekle, ilk güle ne oluyor?
Güldüm.
Bana ne ilk güle?
İlk, ilk sen güldün.
Hayır!
İlk sen güldün o zaman.
Hayır, ilk sen şöyle yaptın, sonra ben girdim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hayır!
Ya çığlık atma.
Şike! Şike!
İkimiz de ısıracağız. Öyle bir şey yok. İkimiz.
İyi tamam hadi.
Al önceki biberini. Al önceki biberini. Ben de önceki biberimi alayım. Şöyle benim benim önceki biberim.
Bence önceki biberlerimizi şuraya koyalım.
Isıracağım.
Video çıktı mı? Ha, tamam. altı dakika oldu.
Aynı anda ısıralım. Lütfen ama.
Tamam. Bir, iki, iki, üç.
Bir dakika bekle. Bir.
Ben dayanacağım susuz. <coughs> O yuttuğunda nasıl bir acı geliyor? <laughs> İlk dayanabilecek mi? Acı geliyor.
Ee, dayanamam.
<laughs> Bu arada şöyle bir kural koyuyorum. Suyun bitince bir daha getirmek yok.
Bir daha git.
Öyle bir şey yok hala.
Tamam hadi.
Yanıyor.
<laughs> Alev oldum alev. Arkadaşlar bu arada ben, farkında mısın? İlk çiğneyince çok bir acı gelmiyor.
Daha videonun pardon.
Yutunca bir acıya basıyor değil mi?
Pardon. Daha videonun iki, iki dakikasında bir bardak su bitirdiysem ben gerisini düşünemiyorum. Gülmemeye çalışmaya devam edeceğim. Videoya devam.
Bunu ben bulmamışım, görmemişim. Gerçi hepsini gördüm.
Çok yanıyor ağzım, size anlatamam.
Ayağını kalkmasana ayağa, gerizekalı çocuk. Köpek köpek bir şey yapmadı, farkında mısın? Öyle gitti. Buna gülecek ne var? Güldü! Güldü! Yeminle güldü! Güldü!
<laughs> Ya ya ama ne yapabilirim?
Güldü, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Ya ama sen de güldün. Bana ne, sen de güldün.
Hayır, ben şöyle yaptım. Ben böyle yaptım arkadaşlar.
Burasını yiyemem, bunu biliyorsun.
Hı?
Çünkü şöyle bir şey var. Bunu asla yiyemem.
Hayır yiyeceksin.
Onu nasıl yiyeyim?
Ya bana ne, ben de yerim. Bak ben de yiyeceğim. Bana ne, ben de yerim.
Annemi çağırın.
Kenardan ısır, kenar.
Anne, annemi çağırın.
Isırsana. Tamam bir dakika. Tamam dur. Bir dakika arkadaşlar.
Annemi çağırın.
Evet arkadaşlar çok yanıyor.
Anne istiyor.
İçiyor bir dakika. Arkadaşlar şu an acıları yürüyor.
Çok zor kendime geldim.
Korkmuyorum.
Bu arada
Bu arada az önce kardeşim burada oturuyordu. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldık. Çok özür dileriz.
valla bunu getirdim.
<laughs> Soğuk bir de.
Bununla beraber bir bardak daha içtim.
Oha.
Evet. Dört bardak su içtim. Şu an video başlayalı.
Ah.
Devam ediyoruz.
Hadi devam ki bebek.
Burnuna mı vuracak anne? Benim burnum acıdı.
Biraz sessiz ol Badeciğim, duyalım.
Videoyu durdur. Burada kız küfür edecek. Kız atıp bir şey diyecek. Arkadaşlar az önce kız küfür ettiği için şey yapmak zorunda kaldık. Bu arada şey. Orada cam var. Ama düşmesi çok kötü. Aa, burnum. Orada mesela şey olduğunu görmüyorum. Bence bunlar bilerek o çocuğunu bırak. Çocuğu niye bıraktın? Korkacak bu, korkacak. Ben bunu biliyorum, bu korkacak. Ne yapıyor? Rock piyano, rock.
Gerçekten ne yapıyor bilmiyorum.
Rock piyano, rock piyano.
Bade dur izleyelim.
Rock piyano. Dur, sesle ilgili bir şey yok zaten. Bye bye. Dalga gelecek.
Güldüm bitti.
Ay. Arkadaşlar annem geldi de. Bu senin ısırdığın.
Hayır, benim ısırdığım bu. Bak. Ben köküne kadar, gördüğünüz üzere köküne kadar.
İçinde bir şey var bunun. Peynir mi bu?
İşte ben sana dedim inanmadım. Neyse hadi ısır.
Peynir mi bu ne?
Biberin içi daha çok içi yani daha çok acısı. Isır hadi.
Bu arada bir şey diyeceğim. İlk ısırdığında bir acı gelmiyor. Yutuyorsun ve öyle bir acı geliyor ki.
Evet hadi. Isır gitsin yani.
Bakın yiyorum, bakın iyi bakın. Bir de yemiyorsunuz falan yorumlar geliyor.
Su doldurayım mı? Tamam sen ısır, ısırarken ben sana su doldurayım.
Dur bekle, sen doldur ondan sonra ısıracağım.
Neden?
Çünkü senin de görmeni üstüne de...
Şöyle suyu da dolduruyorum.
Arkadaşlar bence bu bardağı dol doldurmadı, üstüne doldurdu.
Bir sıkıntı yok. Üstümü fazla kırmadan. Sonuca bakacağız.
Mickey Mouse o. Neyse şimdi. Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Üstünde Mickey Mouse var. Neyse şimdi. Şimdi ko yiyorum.
Hadi bakalım. Evet hadi.
Bir şey koktu burası. Kanat gibi bir şey koktu.
Ya boş ver hadi Bade. Videonun yarısı zaten böyle şeylerle geçti hadi.
Bir, iki, üç. Kocaman ısırayım mı?
Isır.
iki yüz, iki yüz. Arkadaşlar. Hepsinin tamamını yiyeceğim.
Tamam hadi. Kişi yaklaş. Yaklaş. Hepsini yedi. İnanamıyorum sana şu an. Doldurayım mı? Doldurayım. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ah. Ah.
Acil mi istiyorsun? Al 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 al. İçerken ben anla.
<laughs> Yapma.
<laughs> Ya yandan doldurdum. Bir daha doldurayım mı? Tamam. Bunu benim şeyime koyalım. Benim suyum kalmadı.
Nasıldı? iki yüz kişi için bunu yaptı. Bu arada arkadaşlar gerçekten acı yani acı değil falan yazıyorsunuz.
Aynen.
Zaten evet arkadaşlar.
Evet, Bade biraz zar zor yani bayağı su içti yani su komple bitti.
Gitti mi? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Yani şuradaydı bu arada, haberiniz vardı, şuradaydı su. Bade acı diye tık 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 hepsi bitti. Benim suyum bu kadar kaldı ve soğuk su hiç yok, sıcak su var. Yani ben nasıl yapacağım bilmiyorum bu saatten sonra. Hadi devam edelim videoya. Bu arada arkadaşlar şey söylemeyi unuttuk ha.
Gülmeyeceğim. Aynen.
Videonun yarısını da bitireceğiz. Çünkü zaten hepsini çekemeyiz.
Yani beş dakikasını evet.
Ee,
Zaten arkadaşlar bakın üç dakikasında videonun on iki dakika oldu.
yani o yüzden yarısını da sonra çekeriz.
Hı.
E, part, part bir, part iki diye çekeceğiz. Ama bunu bugün değil yarın çekeriz onu da. Ya part ikiye. Öyle. Şimdi diğer bölüme video devam ederiz.
Bu arada söz veremeyiz part iki yarın çekeceğimize.
Aynen.
Çocuğum niye şapka? Bak gülmeyeceğime yemin ettim o acıdan sonra.
Küçültebiliyor muyuz bunu?
Hı?
Küçültebiliyor muyuz?
Yok yok.
Burada kalsın.
Yemin ettim, yemin ettim gülmeyeceğim. Aa, mama gibi oluyorum bak. Mama oldum. Ağlama bebeğim, ağlama bak.
<laughs> Biz videodan çok buna baktık ya, izleyelim.
<laughs> Gülen mama. Kel kafa. Korkuyor. <laughs> Güldü, güldü, güldü.
Tamam hadi.
<laughs>
İkinize de veriyorum.
İstemiyorum. Tamamını yiyeyim mi? Bu arada iki yüz.
Hadi kıyamadım. Küçük veriyorum. Bunların hepsini yiyeceğim ama.
E sen de yiyeceksin.
Tamam ben de bakayım küçük var mı?
Arkadaşlar bu arada az önce yaptığımı biliyorsunuz.
Ben de alıyorum.
iki yüz kişi için bu kadar biberi yedim.
Şöyle bunun hepsini.
Şu kadar biberi yedim değil mi?
Yani şu an yaşımıza göre bu uygun. Yani bu kadarını falan yemeğe kalksak biteriz.
<laughs> Evet.
Bunun hepsini ağzıma sokacağım. Bir.
Hepsini.
Evet. Küçük şey bir.
Ben o kadarını ağzına sokmamıştım.
İki.
Şu kadarını sokmuştum.
Bir. Hadi sen de sokacaksın. Bir.
Hepsini.
Aynı anda evet. Bir, iki.
He, bu arada şimdi üç yüz eğer tamam bir dakika.
Hadi Bade. Hadi boş ver hadi at. Bir, iki.
dört yüz bekle. Bu biberi yersen dört yüz olacağız.
Ben gidiyorum.
Söz verin. Bir.
Neye dört yüz alacağız? Öyle bir şey olmaz.
Abone.
Hadi bir, iki, üç.
Tamam hadi. iki, üç. <laughs> Git iç su. Durun. Çık o benim suyum gerizekalı.
Benim bu.
Dökmüşsün.
Ben yeni getirdim su.
Dökmüşsün, suyu dökmüşsün. <laughs> Ya ver ya, kendim içeceğim.
Tamam hadi. Bu benim suyum.
Ah!
Git kendisi doldur.
Sus dökmüşsün.
Tamam hadi izlemeye devam edelim. Yapacak bir şey yok. Acısını anlayacağız.
Kız.
Biraz acı olacak.
Şu kapatı. Ağlayacağım. Kendisi doldursun. Ağlayacağız ha. Gözüm acıyor. Dilim şu an çok kötü. Yaklaşsana azıcık. Gel. Oh. Yapamayacağım.
Bade <laughs> benim suyumu aldı.
Yapamayacağım. İmkansız. Bu arada döktün ha. Farkındasın değil mi?
Bir şey olmaz, alırız.
Şu an hiç konuşmuyorum.
beş dakika olmuş bile. Yani bu son videomuz olsun. Ama yedide bitiriyoruz. yedi dakikada.
Tamam, yedi dakikada bitiyor. <laughs> Ya hayır. Hadi bekle, şunu geriye alalım. İki tane. İki tane yiyeceğiz. Ya ya.
Hayır ya.
Hayır tamam hadi. Evet.
Benim suyum yok ki. Git şuna su doldur azıcık. Oradan.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Dolduramayız yeter.
Hadi.
Zaten video iki dakika sonra bitecek.
Nasıl su yok?
Senin suyun var, benim hiç yok ona bakarsan Rüya abla. Ben mini minnacık yiyeceğim. Daha dayanamam çünkü şu kadar falan yiyeceğim. Kökünden yiyeceğim.
Ben de küçük olacağım.
Mini minnacık.
Yani gerçekten o kadar dilimin kızı anlatamam.
Dilim kızardı bakın. Şurası kızardı. Yedim mi? <coughs> Senin suyun var ona bakarsan. Yiyorum. Yemeyeceğim ya. Yemeyeceğim ya.
Midem su ve acıyla doldu.
Ağlayacağım ya, yeter ya. Ağlayacağım yeter.
Üzgünüm, hadi at. Hadi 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 videonun son yerleri hadi at.
Hepsini şimdi yeter lan deyip ağzıma bir sokacağım.
Sok gitsin. Sok gitsin. <laughs>
O zaman git kocaman su getir, git kocaman.
Abart, hayır hayır. Hadi hadi biraz ısır. Çok fazla ısırma, tamam ısır.
Yeter.
Tamam. Birazdan devam edeceğiz.
Isırmadım ki.
Isırdın işte.
Şu kadar ısırdım.
Küçük bir su almıştım. Hadi. Bunu izlemiş.
Bunu gülmüştük.
Bunu. Hı hı.
<laughs> Ya gül.
Al bakalım.
Sen de güldün. Sırıttı.
Gülmedim.
Sırıttı.
Ben sana gülme.
Yemin ederim sırıttım.
Gülmedim Badeciğim. Isırır mısın artık? Isır. Tamam bırak. Devam ediyoruz.
<laughs> Gülmeyeceğim ya. Yeter lan. O azdan önceki. Ne? Takla atmaya mı çalışıyordun denizin içinde? O geldi aklıma.
Ve bu sonuncuydu.
<laughs> İki tane yiyoruz.
Sonuncuydu arkadaşlar. Ee, şu an yani buydu.
Altı dakika oldu.
Hı hı.
Neyse. Şimdi o zaman çıkalım gel. Bu arada ekran kaydım Blackpink. Neyse uygulamalarıma bakmayın. Dur şöyle büyütek.
Şöyle yapalım. Tamam böyle iyi.
Şunu şöyle büyütek. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom ama bekle, acı biberlerimizi yemedik. Sonuçta hak ediyoruz.
Yap tamam, yiyeceğiz şimdi, yiyeceğiz. Dur be.
Aynen yiyeceğiz. Bitişi küçücük biberi tamamen ağzımıza atalım mı?
Şimdi son.
Bitiş için.
Yok bitişi o kadar yapamayız.
Hadi bitiş için bana ne?
Hayır hayır hayır, o kadar yapamam. Ben yapamam. Çok yedim. Senden daha fazla yedim.
Tamam hadi şu anda şu kadar falan yiyeceğim bitiş için.
Isırıyorum son.
Bitiş için büyük ısıralım, tamam mı? Bir. Bir şey diyeyim mi?
Çok önemli.
Size artık bir şey demem lazım. Yapacağım, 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 yapacağım. Size bir şey demem lazım.
Hayır birazcık daha ısırayım. Oo yanıyor ağzım ama.
Bir şey de... Size bir şey demek istiyorum.
Bu kadarını ısırmıştım bu boyutlarda.
Yeter lan artık! Şaka yaptım. <laughs> Tamam, şaka olmayacak artık. Isırıyorum. Kadın bize yukarıdan bakıyor ne oluyor diye. <laughs> Neyse. Isırıyor.
Bu video benim için bu kadardı.
Isırıyorum, bekle, ısırıyor. Isırmadım. Yeter lan! Oldu.
Bu saatten sonra bitti şimdi. <laughs> Kırıyordun az daha.
<laughs>
Bağırma be. Herkes bize bakıyor, bağırma.
Allah atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar artık veda edelim.
Hoşçakalın.
Acı ve mutsuz bir sonla veda ediyoruz. Hepiniz umarım çektiğimiz bu videoyu <laughs> beğenmişsinizdir.
Acıları şu an biriktiriyorum.
Ben Bade'nin Bade'ni
Bekle. Ağzımda şu an acıları biriktiriyorum.
yapma, hayır böyle bir şey yapma, hayır. Ben şu an Bade'nin yerine arkadaşlar konuşuyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Eğer bu şekilde uzun videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun, like atın, yorumlara yazmayı unutmayın.
yirmi bir dakika.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Kapatma dur.
Benim kapanışım bu değil. Benim kapanışımı yapıyorum. Like ve abone olmayı sizler seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın.
Takipte kalın. Ve bay bay. Kapatsana.